RNA virüslerinde mutasyonu bekliyoruz. Mutasyon olağan bir durum, olağanüstü bir durum değil. Bunu bir kere biz bilelim, bilim insanları olarak biliyoruz. O yüzden çok panik havasına kapılmamalıyız. Tabii Sağlık Bakanlığı verilerine göre bir takım illerde ülkemizde tam yaygın olmamakla beraber 128 vaka olduğuna dair veri var. Tabii bu haftaki verileri tam olarak bilmiyoruz. Şu an yaygın bir hal yok. En azından Türkiye için konuşuyoruz ama şunu da unutmayalım. Koronavirüs Çin'in Wuhan ülkesinde bir tane vakayla başladı ve tüm dünyaya yayıldı. Bu nedenle mutasyon da tüm dünyaya yayılır mı? Yayılabilir. Bu nedenle dikkat etmek gerekiyor. Şu an ülkemizde 128 vaka var. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor ve bakanlık da gerekli önlemleri aldı. Bunları karantinaya aldı, teması kesti, filyasyon çalışmalarını yaptı, temaslı kişileri takip ediyor. Bu nedenle Sağlık Bakanlığı çok hızlı hareket etti. Bu nedenle